Merhaba arkadaşlar, serimize devam ediyoruz. Yine Rexroth firmasının üretmiş olduğu LT13 modeli Hydraulic Remotely Power Brake Valve of Compact Design diye tanımlanan çift devreli fren valfimizi inceleyelim. Arkadaşlar, valfimizin görüntüsü, park fren valfinin ayar kısmı, bakın bu lastiğin alt kısmında servis freninin uygulandığı yer, şarj valfinin ayarlandığı kısım. Burada da bu şarj valfinin ayarlanması çok da tavsiye edilmez. Kimlik kartımıza bakalım. LT13 arkadaşlar iki devreli bitişik fren. Mekanik kullanımlı park freni var. Bu valfte herhangi bir elektrik kontrolü değil, mekanik kullanımlı. 30 ile 39 serisi fren sistemi için kullanılan arkadaşlar maksimum basınç bu valfte 60 bar. Park freni için 40 bar. Şarj için gönderilen yağ eğer bu kutucukta veya bu kutucuk yoksa 40, yoksa 17 litrelik veya B40 yazıyorsa yine 17 litrelik standart olanları, eğer B18 yazıyorsa 6 litrelik. Bağlantı dişleri metrik. Burada da arkadaşlar bakın bir kesit resmimiz var. Park fren valfini ayarlayabileceğimiz, bakın bu lastiğin alt kısmında somun kontrolleri gevşetilip sıkılıp gevşetilme yöntemiyle basınç ayarı 40 bar ile 20-30 bar arası değerlendirilebilir. Buradaki bu ayar üretici yani makinenin dizaynında istenilen basınç ne kadarsa bu ayar yapılır. Bundan sonra da bu ayarda değişiklik yapılmaması lazım. Şimdi bu valfimize baktığımız zaman arkadaşlar içerisinde şarj valfi, servis pedalı, ayrıca park fren basıncı için park fren basınç valfi de bu valfin içerisinde, yine diğerlerinde olduğu gibi akümülatörlerimiz. Şimdi animasyonumuzu çalıştırıp yağımızı gönderelim. Bakın akışımız geldi. Arkadaşlar bu valfte akış bölücümüz yok. Yani bu şarj esnasında N hattından hiçbir şekilde yağ alamayız. Yani bu çıkıştan bizim başka bir şey çalıştırma şansımız yok. Ta ki şarj bitene kadar. Devam edelim. Diğerlerinde olduğu gibi bakın şarj dolumumuz yapılıyor. 150 bar dolum yapılana kadar pompamız yağı göndermeye devam ediyor. Çek valflerimizi açtı. Akümülatörler ve servis frenlerine Kapalı konumunda basınç gönderilir. Bakın park fren valfi ise gelen basıncı direkt üzerinden geçirip çıkışına verdikten sonra 25 bar oluştuğu anda bakın buradaki pilot park fren valfini kapatıp park fren sistemine yüksek basıncın gitmesi engellenir. Bu makinede 25 bar istenilmiş basıncımız 25 bar oluştuktan sonra valfimiz nötr konumuna geldi. Akışı durdurdu. Dolumumuz devam ediyor. Akümülatörlerimiz 150 bar basıncıyla dolduruldu. Servis pedalleri altında bakın arkadaşlar 150 barımız hazır. Diğer eğitimde de bahsetmiştim. Servis frenine baskı uyguladığınız anda uyguladığınız baskıya göre karşı tarafa 10, 20, 30, 40 bar kademeli olarak basınç gönderirsiniz. 60 bar basıncı gönderdikten sonra valfimiz nötr konumuna gelerek yüksek basıncın fren sistemine gitmesini önlemiş olur. Burada da arkadaşlar 60 bar bu makinede istenilen fren basıncı valfinde üretimi 60 barlık. 150 bar şarj valfini ayarladığımız, bakın şurada ayarlanan 150 bar basınç oluştuktan sonra valfimiz konumunu değiştirerek burada da diğerlerinde olduğu gibi pompamız depo hattına açılarak pompa tank hattına gönderilmiş olur. Buradaki basınç servis freni veya park freni tarafından kullanıldığı anda 150 bar 125 barlara düştüğü anda tekrardan devreye girerek sürekli bu iş tekrar etmiş olur. Bugünkü eğitimimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.